Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. LAFedelim Büük Allaylan programamıza hoş geldiniz. Büün musaafirliktä bizdä bulunêr gagauz fililogiya doktoru, Miras cümnä topluluun öndercisi Güllü Karanfil, angısınnan biz büün lafedecez, ani Gagauziyada başladı ana dili aylıı. Hoş geldiniz, Güllü.
Zaman hayır olsun, hoş bulduk.
Biz büün lafedecez gözäl bir konuyu gagauz dilinin ilerlemesi için, hem ani bu ay bizdä bölä bir önemli bir ay, ana dili aylıı. Neçin bu ayın bölä adı hem nedän bu adet geldi?
Bilersin, ani üüretim müdürlüü çiçek ayın 1-indän taa ayın bitkisinä kadar bu ayı adlandırêr ana dili aylıı. Şkolalarda hem uşak başçalarında türlü-türlü olaylar yapılêr dillän baalı, türlü programalar yapılêr. Bu da yardımcı olêr dünneyä göstermää, gagauzlara, ana-bobalara göstermää, ani dil probleması aktual bir problema, ani dilimizi lääzım kullanmaa hem ilerletmää. Ona görä, nasıl deerlär, keşke bütün yıl olsun ana dili yılı deyelim. Diil bir ay. Bizim dilimizä yıllar da az. Bizim dilimizä hep izmet etmää lääzım. Diil bir ay,
ama nedän çiçek ayı seçildi?
Nedän çiçek ayı? Çünkü bilersiniz, ani ana dili günü çiçek ayının 27-si. Hem dä bu günü duudu
Duudu bizim ayboba,
aybobamız Mihail Çakir. Mihail Çakir. Ona görä bu iki data birliktä, sanêrım, ani
bölä gözäl bir proekt başardı.
Ortaya çıkarêr da gagauzlar, uşaklar bu günnän ilgili taa çok hazırlanêrlar.
Bän bilerim, ani üüretim müdürlüü bu proektleri pek aktiv götürer Facebookta, Instagramda hem başka soţial sayfalarında. Siz, sanêrım, ani bunnarı bakêrsınız, gözledersiniz onnarın ardından.
Evet.
Ne kadar aktiv bizim gençlär katılêr bu proektlerä?
Bilersiniz mi, açan üüretim müdürlüü deer lääzım, O zaman lääzım.
katılêr.
<laughs> Üüredicilär çalışêrlar, laftan çıkmamaa, bän sanêrım, dooru yapêrlar. Çünkü bizim dilimiz için biz lääzım, ne kadar da kuvedimiz az olsa ya da çok olsa, mutlaka biz ana dilimiz için lääzım kendi kuvedimizi koyalım da çok işlär yapalım.
Bilerim, ani diil çoktan sizin bölä bir buluşmanız geçti. Küçük bizim gagauzlarlan, küçücük, angılar taa yola, kendi yaşamak yollarına konêrlar.
Komradın sekizinci uşak başçasının üürenicilerinnän deyelim, uşaklarınnan. Nasıl geçti bu toplantı? Ne gördünüz hem ne, angı sebep, angı çıkışları siz yaptınız o günü?
Dooru. Bän buluştum bizim küçücüklärlän. Hazırlık grupası bu. Sekizinci uşak başçasının hazırlık grupasından buluştum. Yanılmêêrımsa, bir 16-15 uşak vardı grupada. Çok güç. Ani üüredicilär çok iş yapêrlar, uşaklar bilsinnär deyni, üürensinnär deyni. Çok güç, ani o grupada sade bir uşak beni annadı. Demir Çernioglu, o da sizin oolunuz. Başka da hiçbir uşak benim laflarımı annamadı. Onnar annêêrlar, te ne onnarı üürederlär uşak başçasında. O tematikayı. Ama bän sorsam, o tematikadan baalı soruşu başka türlü sorsam, üüredicisi gibi diil, o uşak beni genä annayamayacek. Elbetki, o benim laflarımı, benim gözäl sözlerimi, onnara danışmalarımı onnar annayamadı, ama sade Demir, saa olsun, saa olun siz dä, ani lafedersiniz uşaklan ayledä, o annadı benim lafımı, te nasıl düşer. Bu güç. Bunun sebebi ne?
İnsannar, analar, bobalar lafetmeerlär.
Ayledä gagauz dilinin olmaması. Sebep budur. Ve bu da çok acı bir şey. Beki dä şindi ana-bobalar beni sesleerlär, beki bakêrlar. Sanêrım, ani onnar görerlär. Artık hepsi annêêr bu durumu. Ama genä dä kendini, kendi egosunu mu deyim, osa neyini deyim, onu geçämeerlär, onu aşamêêrlar. Da genä dä uşaklan ana dilindä lafetmeerlär. Bölä bir durumumuz var. Çok güç bir durum.
Ama genä dä bakmayarak, ani analar, bobalar lafetmeer, o uşak başçalarında halizdän dä pek çok iş yapılêr.
Bän görerim.
Pek çok iş yapılêr. Hem o kadar gözäl oyunnar, o kadar gözäl türkülär çalêrlar, o kadar gözäl gösterilär.
Oyunnar için ayırı sölemää isteerim. Bän sandım, ani o uşaklar hepsi gider Düz Avanın ansamblisinä. O kadar gözäl ellär, bacaklar, kollar, bakışlar, o kadar gözäl oynadılar uşaklar Kiraz havasını. Bän doorudan da pek şaştım.
Bu gösterer, ani bu taraftan sistema işleer.
Dooru.
Ama bir dä karşıdan sistema işlesä,
aylä dä bu işä koşulsa, bana kalsa, biz bu işi
gözäl sonuçları, gözäl sonuçları alacez o zaman.
Gözäl sonuçları alacez, şüpesiz.
Dooru, dooru. Bän dä sanêrım, ani biz gözäl sonuçları alacez, ama yok, yazık ki, yazık ki, ani karşıdan pek az iş olêr, az aylelär lafederlär.
Aylelärlän lääzım işlemää. Bän bunu bizim üüretim müdürlüünä teklif etmiştim. Yani lääzımsa bän dä yardımcı olacam. Aylelärlän, analarlan, bobalarlan lääzım işlemää. Lääzım lafetmää.
Başka yolumuz yok.
Lafetsän dä, bakınız, bän vardır sölediim dä taa ilerdä bu kendi programamda gagauz dilini lafedärkän, açan benim oolum küçüktü, angısını siz dediniz, ani bir uşak, angısı bütün grupadan annadı sizi. Küçücükkän lafedärdim dışarda, parkta onunnan gagauz dilindä. Hepsi analar, hep ölä yaşta uşakların yaklaşardı, sorardı: "Nedän sän onunnan gagauzça lafedersin? Nereyi o gidecek o gagauz dilindän?" Bän herzaman dedim, angı dildä bän lääzım kendi uşaamnan lafedeyim. Bän gagauz, o gagauz, angı dildä biz lääzım lafedelim? Elbetki, biz lääzım lafedelim gagauz dilindä. Bu kadar biz kapadaydık bu temayı. Şindi büünkü gündä benim uşaam artık 6 yaşında. Biz genä parka çıktıı zaman biz genä lafederiz gagauz dilindä. Ama onun akrannarın, uşakların anaları, angıları gördü, ani ona uşakları artık bilmeerlär. Da onnar zorluk çekerlär uşak başçasında, ilk okulda. Deerlär ki, bak ne kadar gözäl senin dostun lafeder gagauz dilindä. Sän dä lääzım bölä üürenäsin. Ama nedän?
Ama kimin günahı? Kimin kabaatı?
Uşak başçalar halizdän çok iş yapêrlar. Çok iş, çok iş yapêrlar. Uşaklar kabaatları yok.
Yapêrlar. Yapêrlar, ama uşaklar lafedämeerlär. Çünkü, bakın, bir laf var, ana dili. Ne, angı dil olêr insanın ana dili? Ayledä lafedilän dil neysä, uşaan ana dili odur.
Dooru.
Eer bizim Gagauziyamızın, deyelim, 3-4 yaşında olan aylelerdä, deyelim, 98 proţentindä belki, eer rusça lafedilärsä, demäk o 98 proţent o yaş uşaan ana dili rus dili.
Ama brakınız rus dilini.
Biz büüderiz, biz gagauz büütmeeriz.
Bän sizä isteerim Taa zor, taa bir prost işi sölemää.
Mentalitet olmêêr gagauz.
Ani ana-boba arasında gagauzça evdä lafeder. Ama döndüü zaman uşaana rusça lafeder. Genä dä 99 proţent o uşak lafeder rusça.
O uşak sansın cezalı.
Dooru.
Bunnar ana-boba kendi ana dilindä lafederlär. O uşak sansın bir günahkär, o annamêêr, bakêr, bakınêr, çalışêr nesä annamaa.
Bu büük problema.
Bän eminim, bän o uşaa sorsam, sän kimsin? Gagauz musun, moldovan mısın, rus musun? O deyecek, rusum. O yaşta uşak deyecek, bän rusum. De ana-bobalar sorsunnar uşaklarına. Uşak çünkü rus dilindä lafeder, o sanêr, ani o rus.
Hem hep bu soruş açan geler cümledän, beni bölä bütün sinir eder. Nereyi gidecek o uşak gagauz dilindän? Ama nereyi bizim uşaklar lääzım gitsin?
Biz nereyi gittik?
Bir.
Biz nereyi gittik?
İkinci, nedän biz keseriz bizim uşaan geleceeni götürmää, deyelim, bir biznes türk halklarını?
Da.
Biz dili bilärkän,
Komşumuz Türkiye, te neredä, bir buçuk denizin, Karadenizin öbür tarafında Türkiye var. Biznes mi, üüretmäk mi, ne istesän, doktorluk mu, ne istesän, biz oray, bunnar bunnar hepsi bizim orada.
meditsina mı,
Kardaşlarımız, biz bir geni taşıyêrız biz.
kardaş ta olmasa, Kardaşlıı brakalım, kardaş ta olmasa, biz kendi dilimizdä raat-raat, bol-bol işimizi götürebiliriz. Ya biznes mi olsun, meditsina mı uurunda, başka iştä mi, dostluk uurunda da mı? Biz bu işi ilerledebiliriz dilimiz yardımınnan. Ama bilmärkän bu dili, elbetki, lääzım bir talmaç bulasın.
Çevirici bulasın.
Çevirici bulasın. Hepsini sän parasını veräsin.
parasını veräsin,
Belli diil dä dooru mu çevirerdir mi, dooru, yannışlık yapmêêr mı? Bunnar da pek önemli. Bu diil mi sebep uşaklardan lafetmää gagauz dilindä?
Bän bilmeerim, ana-bobalar neçin bu kadar düşünmeerlär bu problemayı. Türkiyeyä gidincä dinnenmää dä gitsän, sän annamasan ne olacek, nasıl annaşacan? Onnar düşünmeerlär mi uşaklarını? Bu yıl onnar uşaklarınnan giderlär, onnar dili bilerlär, onnarı anaları üüretmiş, ana-bobaları bilerlär dili. Ama yarın o uşaklar büük olunca, kendi uşaklarınnan gidincä, angı dildä lafedeceklär onnar? Onnar bunu düşünmeerlär mi?
Dooru.
Şkola üüredemeyecek, uşak başçası üüredemeyecek.
Ona şkola bir ayırı problema, çünkü bän programmayı görerim.
Yabancı dil gibi üürenir uşaklar dili.
Çünkü programma hazırlanılmış bilän, dili bilän uşaklara deyni. Ama artık bizdä ölä uşak yok, ölä uşak kalmadı. Pek az, sän üzdän bekim, bilmeerim, 10 uşak.
Bizdä rus dilli gagauzlar var şindi. Bizim uşaklarımız rus dilli gagauzlar, biz bunnarı. Русскоязычные гагаузы desek başka türlü.
Dooru.
Te bizim uşaklar şindi bölä, %98 var nasıl demää bölä.
Hem devleti dä bizi bölä görer, русскоязычные тюрки.
Dooru, dooru, dooru.
Bizi büünkü gündä Moldovada
Ne yazık, ani biz bu duruma düştük, biz kendi ana dilimizdä uşaklarımız
Ama bana kalsa, burada bir zorluk, uşak başçasında yapılêr pek çok iş. Bunun için hiç laf yok. Ama okula geldii zaman programma elbettän başka. Programma diil ani üüretmää, lafetmää, ama gramatika, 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 gramatika. O kadar derinä o gramatikaylan girerlär ki, o uşak yaprakta hepsini yazacek dooru. Çünkü o kuralı üürenmiş, annêêr, biler. Ama açan lafetmää, uşak bilmeer. O zaman ne manası o gramatikadan, ne fayda? Bän şindi gramatikaya karşı diilim. Ama hepsi lääzım olsun dengeli.
Bilän, lafedän uşak için, lafedän uşak için gramatika
sistema diiştirmää lääzım. Artık üüretim müdürlüü buna lääzım açık baksın.
Bencä dä.
Kabletsin, ani bilmeer uşaklar.
Diil lääzım korkmaa. Bekim var bölä bir korku.
Onnar beki düşünerlär, ani biz etiştirecez bu uşakları büütmää da kiyatları diiştirmeyecez. Bana kalsa, kiyatlar lääzım diişilsin, onnar lääzım kolaylaşsın.
O %100.
Kolaylaşsın lääzım.
O %100.
O büük, büük o alıştırmalar lääzım küçülsün. Lääzım taa çok renkli olsun. O uşaa o kiyat çekici olsun. O uşak çekilsin o kiyadı okumaa, aktarsın onu ilkindän.
Ya da taa çok praktik derslär olsun.
Mutlaka, lafetmäk dersleri olsun.
Elbetki verdilär, siz dä bunu herzaman not alêrsınız, ani ilk dört klaslarda var başka predmetlär dä gagauz dilindä. Bu da pek islää, ani praktik uurunda olêr. Ama gimnaziya bu bölümündä pek zor konular, bän kendim kiyatları aktardım, deyelim, dokuzuncu klasta türlü-türlü kolsuz, kollu cümlelär, türlü-türlü temalar, angılar uşaklar bir annamêêr, ikinci dä üüretmeer onnarı lafetmää. Elbetki, o onu dooru yapacek, o önündä, aha, deyecek, burada iki dal mı, o mu, bu mu, ama o onu hiç maanasını da o cümlenin annamadı.
Annamayacek, annamêêr, maanasını annamêêr. Bundan başka, bunu da lääzım sölemää, ani bizim o katlı cümlelerimiz, o dallı cümlelär, bilmäm neli cümlelär, bilersiniz mi, ani onnar rus dilinin gramatikasına görä yapılmış, onnar hepsi kalka. Bizim babular ölä cümlä kurmazdılar. Onu da lääzım bakalım, düşünelim. Ama dediim gibi, dilcilär arasında, bilim insannarı arasında birlik yok. Bilim merkezi ayırı çalışêr, universitet ayırı çalışêr, üüretim müdürlüü ayırı çalışêr. Bu birlik olmasa, bizim dilimiz ilerlemeyecek. Bunu isteerim sölemää.
Bu da dooru. Bir dä, bana kalsa, bekim bu programma, ani bizim artık uşaklara zor geler, açıklamaa devlet uurunda istenilmeer, çünkü bir başka cuvap var nicä alsınnar. Ki siz gagauz erini kurdunuz gagauz dilini korumak için, ilerletmäk için. Ama sonuçta etiştik, ani 30 yılda ne korudunuz, ne ilerlettiniz, paralar gitti, kiyatlar çıktı, tiparlandı, ama uşaklar lafetmeer. Şindi siz ne isteersiniz bizdän? Kolaylaştırma programı. O zaman ne yapalım?
Etiştik ona, ani 30 yılın içindä, 10 yaşına kadar uşakların içindä beki dä 30 uşak gagauzça lafedärsä, buna da şükür. Antikvar oldu uşaklar. Gagauzça lafedän uşaklar antikvar paasında.
Dooru, dooru söleersiniz. Bän sizinnän bundan kayılım. Da bilerim, ani diil çoktan, geçän afta siz katıldınız bölä bir proektä, angısı geçti Rusiya devletindä. O bölä bir çok devletleri kattı bir erä. Neredä bir okul gibi lafedildi ana dillerini hem bu küçük halkların dillerin korumasını hem ilerlemesi için. Bir-iki laf o okul için, ne o okulu hem ne yapıldı orada, ne lafedildi?
İlkyaz okulu deyelim ona. 2 günnük bir okuldu bu. O topladı taa çok Rusiyada az sayılı halkların dil aktivistlerini.
Aziyadan.
Orada orada türlü halklar var.
Başkirler,
Diil sade türklär, türk halkları. Orada başka halklar da vardı. Rusiyada yaşayan az sayılı halklar. Onnarı toplamıştı. Çünkü onnarda bu problema bizdän dä kötü. Onnarda artık lafedän kişilär 18-19 yaşında. Bizdä 10-12 yaşında lafederlär, 12-13 yaşında. Onnarda artık bu büüyer. Onnarda 25 yaşında lafedän bulursaydılar, genä şükür deerlär. Onnarın durumu bizdän dä kötü.
Ama biz oraya etişecez.
Biz ona dooru gideriz.
Biz buna şindi gülmeyelim, ne deyelim.
Yok, yok, gülmeeriz. Kendimizä ürek vermeyelim.
Vermeyelim kendimizä ürek. Çünkü biz
Biz buna dooru gideriz.
10 yıldan sora biz taa beter duruma da düşebiliriz.
Allah göstermesin deyelim. Genä dä umutlanalım, ani biz geçecez o problemayı, aşacez o problemayı.
Dönecez geeri mi sanêrsınız? Var mı umut?
Beki kaavileşecez, beki bir lider çıkar da bunu annar da bunu yapar, bilmeerim. Te o toplantıda, o 2 günnük şkolada dil aktivistleri lafettilär. Kendi proektleri için annattılar. Beni dä teklif ettilär orayı. Bän dä Moldova vatandaşı olarak gagauzların dil problemalarını söledim. Hem dä ne yapêrız biz? Yani taa doorusu Miras cümlä topluluu hem dä devlet ne yapêr? Üüretim müdürlüündän dä annattım, onnarın işlerini dä söledim, onnar ne yapêrlar. Hem dä derneklär ne yapêrlar bu iştä. Derneklär önemli, bilersiniz. Te onnarı paylaştım da pek çok beenän olmuş, hem dä bendän başka taa çok aktivistlär kendi yollarını, kendi metodlarını göstererlär. Nasıl vermää dili uşaklara. Te bu problema lafedildi. Ayledä uşak nasıl vermää, как передать язык детям. Bak, bölä rusçaydı adı programanın, şkolanın. Da te bu problemaylan ilgili çok gözäl bir toplantımız oldu.
Vardı mı meraklı fikirlär başka halklardan? Elbetki. Angılarını biz var nicä kendimizä alalım da yapalım onnarı?
Bän bu şkola için üüretim müdürlüünä söledim. Bu 2 günün içindä bizim neredäsä 10-12 gagauz dili üüredicilerimiz hem uşak başçalarından, hem şkolalardan, saa olsunnar, katıldılar, sesledilär. Bän sanêrım, ani üüretim müdürlüü onnarlan lafedecek, soracek, angı temalar lafedildi. Büün dä bana yolladılar oradan YouTube'un linkini. İsteyän var nasıl baksın, seslesin da beki bizim için metodlar var. Bän taa ileri dä bir metod teklif etmiştim uşak başçalarında. Bu metodu yapêr Kavkaz halklarından bir halk, şindi aklıma gelmeyecek adı. Onnar yapêrlar, osetinnär mi? Bölä bir halk yapêr bu metodu. Onnarda bir kişi bir dil. Bir kişi bir dil.
Onnar bilerlär, ani te Alla sade gagauzça lafeder, Alla rusça bilmeer, Alla rusça lafedennärä cuvap vermeer, ellän gösterer, ama gagauzça annadêr Alla. Da te Allaylan onnar hep lafederlär gagauzça. Bir kişi, bir dil sisteması, onnar deerlär, ani taa islää. Bizdä bir gün bir dil yapêrız. Ama bu işlämeer. Bilerlär, ani Alla rusça lafeder, biler rusçayı, uşaklar Allaya rusça lafederlär, Alla da elbetki rusça cuvap verer, da olmêêr bu bir dil, bir gün olmêêr, gitmeer. Biz ne yanlış yapêrız? Te biz lääzım bakalım, ne yapêr başkaları. Da biz dä deneyelim.
Sonuçlara gelerlär.
Mutlaka sonuçlar önemli.
Yapılêr çok işlär.
Onnarda pek islää sonuçlar var. Ona görä dä bän bunu teklif ettiydim taa 5-6 ay ileri. Te o adam genä lafetti, bu şkolada da lafetti. Sanêrım, ani biz ölä durumdayız, ani biz lääzım bu metodları deneyelim. Bari bir-iki uşak başçasında deneyelim, bakalım ne olacek. Da bunu vakıt kaybetmedän ilerletmää lääzım.
Ama genä dä, nasıl çeketmedä söledik, üüretim müdürlüü, saa olsunnar, bölä bir modern proektleri ekleerlär, Facebooku, Instagramı kullanıp da, ani gençlerä meraklı geler video çekmää, bölä bir, şindi şaka günüydü.
Dooru, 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 dooru. Çok işlär yapılêr.
Türlü-türlü. Bu sanêrım, ani biraz bekim uşakların kafasında diiştirecek bir şeylär. Çünkü bu da önemli.
Ama bir şey söleyecäm. Büük uşacıklar o şaka gününä kattı. Bitki örnek şaka günü. Uşacıklar videolar yolladılar. Büüklär annêêrlar, ne söleerlär, ama küçüklär ne sölediklerini pek annamêêrlar. O seslärkän dä insanın gülecää dä çıkmêêr, çünkü uşak lääzım annasın, ne söleer. O zaman katsın, annêêrsınız mı?
emoţiyaları
Çünkü o küçücüklär, onnar Annamêêrlar onnar.
robot gibi annadêr.
Onnar annayamêêrlar. Te dünkü uşaklar uşak başçasında beni bir kişi annadı. Başka hiçbiri beni annamadı. Beki dä benim oradaki edi-sekiz cümlä kurdum onnara, lafettim onnarlan. Beki dä, beki üçär laf, beki tanıdılar. Aa, bunu demiş, bu, bu. Ama başka toplayamadılar onnar fikirlerini. Bu ne dedi bu insan bizä?
Bir önemli bir proekt, angısını sizin Miras cümlä topluluu yapêr, o "LAFedelim gagauzça". O bir artık bir adet oldu Gagauziyada. Sanêrım, ani çoyu uşaklar bu proekti genä bekleerlär. İlkyaz artık geldi. Bän dä hep aklımdan geçirdim ki, ne zaman Güllü bizä bu haberi verecek, ne zaman bu proekt eni başlayacek. Ama isteerim sormaa, bu yıl artık başladı mı, başlamadı mı?
Başladı. <laughs> Başladı. Dün bän haberledim Facebook sayfasında, Ana dilim tatlı bal sayfasında. Bu kerä başka türlü yapêrız birazcık. Bu kerä ayledä salt gagauzça lafedän uşakları toplamaa isteeriz. Onnar olmayaceklar o kadar çok.
Ama onnar olaceklar öz.
Öz, hak gagauzlar.
Öz, dooru, <laughs> doorudan da gagauzlar olacek. Hak gagauz, haklı gagauzlar olacek onnar. Ona görä bän Facebookta da danıştım gagauz dili üüredicilerinä, özelliklä uşak başçalarının üüredicilerinä. Çünkü bu kerä bu yarışma 0-dan 6 yaşına kadar uşak başçasını bitirmemiş uşaklar için yapılêr.
taa çok küçüklerä,
Bölä düşünelim. Deyeceniz sıfır. Sıfır, hadi sıfır olmasın da 9 aylık deyelim. 9 aylık açan deyecän, neredä burnun, göster, gösterirsä, demäk o uşak annêêr. O lafetmesä dä, o gösterer, ani o annêêr. Gel burayı, kalk, otur, getir bana onu. Belli, ani uşak annêêr, demäk ki bu ayledä lafediler gagauzça. Biz ölä uşakları da isteeriz görmää bu kerä.
Ne o uşaklar lääzım olacek yapsın? Video mu çekeceklär, dialog mu? Ne siz annayacınız, ani bu uşak evdä lafediler?
Hiç uşaan suratı var nasıl gözükmesin. Var nasıl geridän uşak bölä çeksinnär onu. Biz gözäl video istämeeriz. Te nasıl da bän dedim Ana dilim tatlı balda. Biz gözäl lafedän uşak isteeriz. Var nasıl kenardan, var nasıl uşaan önünü, suratını çekersiniz, var nasıl, nasıl istärseniz. Eter ki o uşak lafetsin. Ki, ha, diil lääzım annatmaa, ani te bu balık o üzer, bu onun kefi, bu Katya onun kefi ii. Bizä diil lääzım bunnar. Şkolada üürenilän, uşak başçasında üürenilän temalar bizä diil lääzım. Bizä lääzım te uşak te gezärkän aulda böcecik buldu, a bu böcecik, o kendisi lafetsin, diil lääzım. Arada anası var nasıl bir şey sorsun ona ki o dialog birazçık uzansın. Bu kadar. Ne zamana kadar, bän zamanı söleyim, ne zamana lääzım. Aprel ayın bitkisinä kadar isteeriz. Aprel ayın 30, 30 mu çeker bu ay, 31 mi çeker?
30.
Bitki gününä, aprelin bitki gününä kadar biz bekleeriz bu videoları Ana dilim tatlı bal sayfasına.
Heşteg var.
Heşteg tä koyêrız oraya, Lafet gagauzça 4 yazêrız. Te bän kendi videomun üstündä heştegi koydum. Mutlak heşteg olsun. Çünkü sora var nasıl kaybetmää. Bölä heştegi koyunca bütün videolar çıkêr alt-alta. Biz dä o zaman taa kolay göreriz bizim uşacıklarımızı.
Sora siz o videoları ne yapacenız? Kablettiniz deyelim.
Biz kablettik videoları, ama biz aaraştıracez da, o uşak doorudan da lafeder mi? Ama videoda onsuz da belli olacek, bän sanêrım. Te açan kıpçaklı uşak lafeder gidiye-geliye, te o zaman bän inanêrım, ani o ayledä lafeder. Açan o deyecek gider-geler, birazçık bän şüpelenerim, ani o uşak lafeder ana dilindä, gagauz dilindä, sanki şkolada, sadik, uşak başçasında üüredilmiş gibi durêr.
Ko kendi dialektindä lafetsinnär. Biz dialektlerimizi dä lääzım kullanalım.
Elbetki, çünkü o, bu bizim zenginniimiz.
Biz ayledä kendi dialektimizdä lafederiz. Uşak gidincä uşak başçasına, kendi uroklarında üüredici onnan literatura dilindä lafetsin, hazırlasın uşaa şkolaya. Ama uşaklan lääzım lafetmää, te nasıl sizinnän lafetti ananız, bobanız, nicä dädunuz, nicä sınaşıksınız lafetmää, uşaklan da lääzım ölä lafetmää.
Sora bu analizi yaptıktan sora, sora komissiya ne olacek? Kim bu videolardan çalışacek? Kim seçecek?
Videolar koyulacek, hiç beklenilmeyecek. Videolar koyulacek, sora aralarından seçilecek.
Sora erlän düşünersiniz, erlän mi, er mi vermää onnarı? Osaydı hepsini mi?
Biz er vermeeriz. Siz denediniz, biz şindiyä kadar birinci, ikinci, üçüncü erlär vermedik. Biz
motive etmäk için.
Elbetki, ne kadar çok uşak sevinärsä, ne kadar çok uşak kendi küüyünä, kendi maalesinä bizdän baaşış götürärsä, ne kadar çok uşak annadarsa, ani bän bu biçikletayı aldım, gagauzça bildiim için aldım, o kadar, bän sanêrım, ani bizim dilimizin reklaması olacek. Ona görä biz istämeeriz birinci, ikinci, üçüncü eri. Bizim için lafedän uşaklar hepsi birinci. Kuvedimiz ettii kadar baaşış almaa çalışacez. Sponsorumuza görä bakacez, çalışacez. Çalışacez yapmaa ölä, ani büün uşakların aklında kalsın. Şimdilik bu kadar söleerim, başka
Şindi bunu da yok nicä sormayım. Söledin sponsor. Bekim bizim siiredicilerin arasında istedii sponsor olmaa insannar da çıkar. Onnara da var nicä danışarsınız.
Bizim iş adamnarımız var. Gagauziyanın iş adamnarı var. Elbetki biz danışêrız. Türkiyenin iş adamnarına danışêrız. Gagauziya iş adamnarına danışêrız. Varsaydı sponsorluk etmää istärseydiniz, biz gagauz dilimizi, bir hizmetiniz olacek o sizin. Ki bilersiniz, gagauz dilimizin durumu biler herkez. Bana kalsa, diil sade gagauzlar, ama artık bütün dünnä biler, ani gagauz dilindä bir problema var.
bütün dünnä
Çünkü UNESCO'nun kaybelän dillär listesinä girdi. Ona görä biz sadecä sevinecez hem dä şükür edecez sponsorlarımıza.
Yardımcılık için. Bän sanêrım, ani bekim halizdän dä bizim saygılı siiredicilerin arasında olacek o insannar, kim isteyecek katılmaa bu proektä dä olmaa, kendi elinnän dokunmaa bu proektä, kendi kuvedinnän yardım etmää, ani gagauz dili ilerlesin, korunsun hem dä yaşasın ileri dooru. Çünkü bu pek önemli. Ne kadar çok, ne kadar uzun zaman bizim halk kendi ana dilindä lafedecek, o kadar uzun zaman da halk yaşayacek. Çünkü lafedilmäseydi, o zaman halk ta yok.
Saa olunuz, Güllü, büün geldiniz, bir gözäl bir genä konuyu açtık, hem acı bir konuyu açtık. Her zaman.
Ona görä emoţional lafederiz
her zaman bölä acı bir konu geler bizä, neçin ki, ani üzüleriz dilimizä, üzüleriz onun durumuna, üzüleriz. Üzüleriz ki yan halklar dolayımızda kendi dillerini ilerlederlär, zenginnederlär, bizimsä hep basılêr, basılêr. Da hiç mi bizim gururumuza bu diilmeer? Hiç mi bu bizim canımıza bölä bir acı vermeer mi? Ani demää, nedän moldovannar moldovanca lafeder? Deyelim rumunca, ama onnarın işi.
Da, da.
Nedän ruslar rusça lafeder? Bulgarlar bulgarca lafeder? Nedän biz...
Küçücük uşacık bakêrsın, anasınnan moldovanca lafeder.
Nedän biz gagauzlar kendi uşaamızlan lafetmeeriz gagauz? Biz onnardan taa mı prostuz?
Biz onnardan taa mı küçüküz, taa mı aşaada durêrız ki biz kim başka dillerä...
Ama taa aşaada çıkêrız biz.
Başka dillerä tapêrız.
Biz taa aşaada, çünkü biz kendimizi beenmäsäk, bizi hiçbirisi bu yaşamakta ne sayacek, ne beenecek, ne dä bizimnän bir iş kurmaa isteyecek.
Dooru, kayılım.
Bu, elbetki, Halk Topluşuna da, ispolkoma da, hepsinä bölä bir mesaj deyelim, söleyelim, ani onnar da buna mutlaka baksınnar, bu konuda da savaşsınnar.
Diil savaşsınnar, artık çeketsinnär lafetmää.
Yapsınnar.
Artık çeketsinnär lafetmää.
Aralarında başladılar lafetmää, saa olsunnar kimi deputatlar, angılar dil için koparaceklar, ama onnar da az.
hepsi lääzım
Saa olunuz, Güllü. Sizä kolay gelsin. Hepsi uşaklara da, elbetki, şans dilerim. Ani Mutlaka, mutlaka.
Demiri dä bekleriz orada.
Demir, saalık olsun. Onu da mutlaka katacez bu yarışmaya, bu konkursa mı, bu proektä mı, nasıl deyelim taa dooru. Sanêrım, ani bizim dä genç siiredicilerimiz, kim ani büün görer bu programayı ya da bekim onun ana-bobası görer, sizdä var taa ayın bitkisinä kadar vakıt. Mutlaka, mutlaka başlayın lafetmää. Elbetki, bu belli olacek, ani uşaklan siz başladınız. Başladıktan sora artık durgunamayacınız.
Dooru.
Neçin ki, ani en zor çekettirmää. Çekettirdiktän sora tekerlek tukurlandıynan artık geeri yol yok. Siz sınaşacınız, uşak ta duyacek, ani ana dilindä o duyêr en gözäl sevgiyi, en gözäl duygularını da isteyecek öteyä dooru da siz ondan gagauz dilindä lafedersiniz. Saygılı siiredicilär, saa olunuz. Büün çok söledik, hızlı lafettik, pek canlı lafettik, emoţional laflarlan bekim büün lafettik, ama sanêrım, biz istedii mesajı, istedii sözleri sizä annatabildik. Saa olun, büün bizimnändiniz. Büün bizim musaafirliktä bulundu gagauz fililogiya doktoru, Miras cümlä topluluun öndercisi Güllü Karanfil, angısı pek büük işlär yapêr gagauz dili korunması için, ilerlemesi için. Ama sanêrım, artık geldi vakıt, ani hepsimiz kol-kola tutunalım da koruyalım gagauz dilini. Saa olunuz, kalın saalıcaklan.